Yaş ruhum sayıklıyor, her zerrem sende çarpıyor. Aşk yok olmazsa şimdiden, yar ben yokum bende
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Bana senden kalan her şey yalan. Bir sen kal istedim bitsin param. Herkese tersin pistir ama kıyamam sana, ben olurum yalan. Tanıdığın günden beri ben aynıyım. Sen yoksun, ben var mıyım? Artık konuşmam, başa sarmayayım. Gidebilirsin, tutan olmayayım. Olmadım hiç değişen kişiden. İzlerim seni bıraktığın köşeden. Mutlu ol hep bu kalpten harbiden. Aklıma düştün uyandım aniden.
Bir düşman kaldı.
Serseriler, kötü bahsedilen, sokak çocukları en az sevilen. Kaç ömür yakarım yollarına ama olmak istemem ben mahvedilen.
Bir düşman.
Evet. Otur.
Bir düşman kaldı.
Yeter. Hedef etkisiz.
Allah salak çocuk.
Bir düşman kaldı.
Soluna soluna sol. Oy.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Kızımız olacaktı senin kopyan. Adı gece benim dünyam. Öğrenecektik bir aile olmayı. Tam bu anlarda derler uyan. İstanbul'un elitli semtisin. Ben varoşların kaldırımından.
Sendeyiz.
Taşıyamadıysan söküp atacaksın. Ben sırtının bir kamburu yılmam. Senin için içtiğim son sigara.
Ay.
Kapa kapıyı. Bakma bana, yoksa ölür müyüm?
Seni mi aldın?
Saçmalama, yaşadın mı hiç demezler mi bana? Sabrın sonu yok, bunu yalnız kalınca dinle. Sakın ağlama, koptuğu tutmamın ipi benimdir.
Helalsin.
Bir düşman kaldı.
Kurtul geri bağlama.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.